Arkadaşlar merhaba. Bugün offset komutundan bahsedeceğim. Offset komutu parçalarımız arasında bir ölçü mesafesi vermeye yarar. Öncelikli olarak objemi seçiyorum. Offset komutumu seçiyorum. O da mirror sekmesinin altında bulunuyor. Scale'in yanında. Daha sonra vermek istediğim offset'i belirtiyorum arkadaşlar. Diyelim ki arasında şuradan da ölçüyü verebilirsiniz. 10 verelim. Bu şekilde 10 verdi. Yönünü ben seçtiğim için bu tarafa doğru verdi. Şöyle seçelim arkadaşlar. Delete ile de çizgimizi seçip sildim. Şimdi şöyle içe doğru tümünü seçtim arkadaşlar. İçe doğru vereceğim ölçü dahilinde veya dışa doğru size kalmış. Bu şekilde elinizle de mouse'la da istediğiniz ölçüyü verebilirsiniz. Ben ilk başta içe doğru seçtiğim için hemen içe doğru yakalıyor. Dışa doğru 10 diyelim. Dışa doğru yakaladı. Bu şekilde arkadaşlar offset verebilirsiniz. İçe veya dışa yönü belirledikten sonra isterseniz buradan eksi 10 diyelim. Çizgiler üst üste geldi gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar değişiklikler yapabilirsiniz. Bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.